Kökler toplamını soruyor ama e, payda da üç x kare vermiş, dört x vermiş, altı vermiş. üç x kare, dört x, altı, hepsinin ortak katı ne arkadaşlar? on iki x veya on iki. on iki ile çarpalım. Burayı on iki ile çarpıyoruz. Pardon, on iki x kare ile çarpalım. Paydadaki x'lerden de kurtulacağız. Burayı da on iki x kare ile çarpalım. Şimdi arkadaşlar on iki x kare ile burayı çarptığımız zaman x kare x kare gidiyor, on iki bölü üçten dört oluyor değil mi? on iki x kare ile üç bölü dört x çarptığınız zaman on iki ve dört sadece üç olacak. Ee, üç kere üç dokuz x olacak. Çünkü x'lerin bir tanesi sadece dokuz x. on iki x kare ile buradaki altı iki yapacak burayı. iki x kare ile eksi on beş çarpışacak. Eksi otuz x kare olacak. Eşittir. sıfır ile on iki x kare çarptım, sıfır oldu. Yani rasyonel ifadelerden düzenledim. Hatta şöyle x kareyi başa alalım. Eksi otuz x kare artı dokuz x artı dört eşittir sıfır. E, ax kare artı bx artı c şeklinde bir ikinci dereceden denklem varsa kökler toplamımız x bir artı x iki ne oluyordu arkadaşlar? Eksi b bölü a oluyordu. Burada x'in katsayısı dokuz, yani eksi dokuz bölü x karenin katsayısı eksi otuz. Yani burada x karenin katsayısı a'yı alıyoruz ya baş, paydaya. X karenin katsayısı eksi dokuz. Eksi dokuz bölü eksi otuz. Eksiler gitti. dokuz bölü otuz oldu. üçe böldüm arkadaşlar. üçe böldük. üç bölü on oldu. Cevabımız B seçeneği.